O zaman artık gidelim çocukluğa. Sen gerçekten çocuk oyuncu, çocuk oyuncu da değil çünkü belki şimdi özellikle Oyuncular Sendikası falan çok güzel regülasyonlar çıkardı. Çocuk oyuncuları daha fazla koruyorlar.
Evet.
Yapım şirketleri bu konuda çok çok daha özenli. Onların da hakkını verelim. Ama senin bu sektöre adım attığın yıllarda çocuk oyuncu dediğin şey aslında çocuk işçi.
İşte.
Oraya böyle salıyorlar seni. Hadi kızım şurada gül, burada ağla, burada şunu yap falan filan. Hatırlıyor musun o yılları, o setleri?
Şöyle e, hatırladığım anlar da var belli bir yaş aralığına kadar. Ama hiç hatırlamadığım zamanlar da var. Şanslıyım ki o hatırlamadığım zamanları bana anlatacak bir ailem var. Onlar çünkü hep yanımdaydı. E, zaten onların vesilesiyle girdim. E, işte babam prodüksiyon amiriydi, aynı zamanda oyunculuk yapıyordu. Abim görüntü yönetmeni, ablam yardımcı yönetmen. Babam bir gün, e, dört yaşındaydım. Yarın seni televizyona götüreceğim, televizyonda oyunculuk yapacaksın dedi. Bak hatırladığım anlardan biri. E, e, sabah uyandırdıktan sonra televizyonun başına geçip beklemiştim. Yani çünkü bence <laughs> televizyondan bir merdiven açılacak.
Aa.
Ben televizyonun içine gireceğim ve orada oyun oynayacağım. Öyle olmadığını, <laughs> öyle olmadığını.
Tam bu bilinçteyiz. <laughs> Meğer o iş öyle değil. Set diye bir şey varmış.
<laughs> Sonra işte dört yaşında ilk sete girişim. Ondan sonra da çıkamadım.
Şimdi bana da hep sorulan bir şey işte e, seslendirme ile ilgili örneğin bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz? Şimdi sana da bir röportajda örneğin oyuncu olmaya nasıl karar verdiniz desem bu dünyanın en boş sorusu olur.
Yok çünkü.
Çünkü yok öyle bir karar.
Karar yok o zaman, o yaşta.
Yuvarlandı.
Daha karar yaşları mesela işte daha farkındalığımın oturduğu, seçim yapma lüksümün biraz daha geldi. İşte on sekizler, on dokuzlar, yirmilerde filan kendime hmm. şunu dedim ama. Yani e, baba teşekkür ederim. Beni bu mesleğe sokmuşsun. Çünkü şu anda başka ne yapabilirim? Ne yapmak isterdimin karşılığını da bilmiyorum. Belki zaten hiç bilinçsiz bir şekilde başladığım için, tek onu bildiğim için öyle. Ama sonrasında dediğim gibi o yaşlarda şeydim. Ben bunu yapmak istiyorum ve bunu iyi yapmak istiyorum ve bunu hep yapmak istiyorum. O bilinç oturduktan sonra onun farkına varmıştım. Ee, dediğim gibi dört yaşında girip bir süreç yaşayıp şu yaşımda neredeyse e, hiç boş geçen bir zamanım olmadan, hani setten ayrı kaldığım bir zaman olmadan devam ettim.
Bir ömür.
Bir ömür, evet.
Bir ömür.
<laughs> Bir ömür.
Vay be. Bence burada noktalayalım programı.
Bence kapa...
İyiydik. Buraya bak kapan hadi.
Hadi bakalım.
Peki yine o yaşlarında tamam şeyi çok iyi anlıyorum. Bir anı, bir, bir şey anlatmam pek mümkün değil. Çünkü insan gerçekten bilinçli olmuyor. Biraz heyecanlı oluyor, biraz özel anlar yaşıyor. Ama şöyle şeyler var mı? Ee, çok özel setlerde de bulundun. Ee, Perihan abla seti örneğin gibi. Çok özel setlerde de bulundun. Çıplak Vatandaş'ın seti. Ee, bugün bildiğimiz bazı oyuncuların setteki ay cimcime, tatlı çocuk falan sana muamelelerini, heyecanlarını, belki kucaklarına alıp oturtmalarını falan hatırladığın, seni mutlu eden öyle anlar var mı?
Yani öyle çok isim var. Ferhan Kutman var, Şener Şen var, Adile Naşit var. Yani birlikte sette olduğum zaman onların ilgisinin, onların özel bir insan olduğunu fark ettiğim insanlar çok oldu ve yani çok şanslıyım. Ee, o yıllarda çok büyük ustalarla, çok büyük isimlerle çalıştım. Ee, çok şey de öğrendim. Yani benim okulum aslında o setlerdi.
Bravo.
O anlamda şanslıydım. Hatırladıklarım var, hatırlamadıklarım var. Öyle. Parça parça. <laughs>
Şey e, olur muydu sana mesela bu usta isimler ya da setteki herhangi biri e, oyun vermek ya da oyun konusunda bak şöyle yap falan filan gibi şeyler hatırlıyor musun?
Ee, yani tabii ki olurdu. Benim okuma yazma bilmediğim dönemlerde de e, sufle almayı da tam beceremiyordum. Ezber yapıyordum. Ezber yapıp çıkıyordum. Ee, o zaman içinde çok yardımları olmuştu. Yani çok farkında değilsin. Yani bir şey var içinde ama tam nasıl yöneteceğini, ne yapacağını da tam bilemiyorsun. Hep gözlem, hep nasıl... Ya o zaman da öyleydi, mesela şimdi de öyleyim. Yani gözlemi çok severim. Ee, çok iyi bir isimle çalışıyorsam, oyunculuğunu çok beğendiğim bir isimle e, karavan sürecinde başlayan ve sahnenin sonuna kadar devam eden bir gözlemim vardır.
Hı hı hı.
Yani ondan böyle yüzde birlik bir şey alabilir miyim diye çocukken de öyleydi, hala da öyleyim.
Muhteşem. Bir yandan da bizi izleyen ve e, bu sektörün bugününü bilenler belki yani sufle almak deyince Burçin sufle almak diye düşünmüş olabilirler. Çünkü bugün e, ne mutlu ki çoğunlukla sesli çekim yapılıyor.
Her şey sessiz.
Çok az sahnede ses sorunu olan sahnelerde dublaj yapılıyor. Onun haricinde bugün neredeyse yüzde yüz bütün işler sesli çekiliyor. <laughs> Ama hanımefendinin sektöre başladığı o milattan önceki zamanlarda e, sessiz çekiyordunuz. Yani sufleyle çekiyordunuz.
Tabii sufle.
Sonra da seslendirme stüdyolarında onları seslendiriyordunuz. Gerçekten tarihsin sen yahu.
Aynen. otuz beşlikler, o kamera sesleri hatırlıyorum onları.
Evet, tır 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 o sesler falan falan. Gerçekten çok ilginç.